Benim adım Müyesser Çelik. Ben 19 yıllık evliyim, 3 çocuğum var. Lise mezunuyum. Burayı açtım, 6 yıl oldu açalı burayı. Mirbey Kuru Temizleme ve Terzi. Burayı açmamın sebebi hani evde bir bayan olarak sıkılıyordum. Hani kendi ayaklarım üzerinde durmak istedim. Tabii ki eşim destek oldu bana. Maddiyat olarak tabii ki de eşime destek olmak istedim. Maddi durumdan. İşte beraber böyle olunca çalışmaya karar verdik. Diğer meslek arkadaşlarımdan daha iyi çalışmaya çalıştım. Daha iyi iş yapmaya çalıştım. Daha uygun mesela o şekilde. Avantajı şu, maddiyat açısında bayağı bir rahatlıyorsun. Esnaf olarak çevre kazanıyorsun. Saygın kazanıyorsun. Dezavantajı şöyle bir şey, hani yok, dezavantajı yok. Çünkü sürekli sen burada kazanıyorsun. Müşteri kazanıyorsun, dostluk kazanıyorsun, çevre kazanıyorsun. Kendi ayaklarının üzerinde durabiliyorsun. Bunlar çok önemli. Yaptığın işe dikkat etmek lazım. Müşteri memnuniyeti çok önemli. Hani müşteri memnun olmadığı zaman gider. Yani bir müşteri 10 müşteri kaybettirir. Bir müşteri 10 müşteri sana getirir. Yani bu böyle, böyle bir meslek. Normalde bizim kazancımız 15 bin, 17 bini buluyor aylık.